Yaşa be Tevfik! Dur ol Mehmet!
Eyvallah!
Bilal'in karşısında oynayan kim?
Tevfik abi, Bilal'in ustası.
Yakışıklı adam.
Daha bekarmış o, hiç evlenmemiş.
Bir kusuru mu varmış kız? Baba yiğit adam.
Hay yaşayasınız be! Pehlivanlara bakın, ne marifetleri varmış! Hadi bakalım, buyurun.
Anne, karnım çok acıktı.
Kavurma vereyim sana.
Ahmet, bak! Sakla onu, pişireceğiz.
Anam kocan güreşçi diye ikide bir çocuk mu doğurmak lazım?
Doktora gideyim dedim, kızdı Bilal. Ne yapayım?
Senin de canına minnet tabii.
Şu bulaşıkları yıkayayım da.
<laughs> Gördün mü? Senin öyle taksi sürmene benzemez! <laughs>
Bilal'e afiş bastırttım, böyle kispetli neli. Diyorum kasabaya asalım da dost düşman görüp tanısın.
Ben diyemedim valla. Eski köye yeni adet. Ne olacak, Almancı haklı.
Üf anam, ter içinde kaldım. Erkekler olmasa girerdim vallahi.
Denize mi?
Çok şifalı diyorlar, tuzlu ya suyu.
Almanca konuşsana.
Konuşmam. Yoruldum.
Şuraya oturalım mı?
Sen sigara mı içiyorsun?
Yeni baş...
Bizim maister gavurun Allah'ı. Tad vermiyor. Konuştuk arkadaşlarla. Bunu bir sıkıştırdık helada. Zebella gibi namussuz ama korkak.
Onlar korkak olur karı gibi.
Yunanlı'dan İtalyan'dan korkmaz ama Türk dedim mi?
Bunların bir pelvanı var, Petrov diye, Gavur Petrov.
Abi Bulgar'dır o, biz çok duyduk namını Bulgarya'da.
Namı da bir bok olsa. Ben pehlivan deyince Yusuf'u bilirim.
Yusuf'u bilirmiş. O kadar bilirsin sen. Babam derdi, hergeleci gibisi yok. Yusuf boy, pos, gösteriş. Hergeleci ufak ama tuttu mu cin çarpar gibi süratli.
Hergeleci şuncacık sanırsın çingene.
Sensin çingene be! Hasan!
Kalsaydım be Himmet dayı. Hergeleci gibisi yok ama...
Abi Cevdet aç bir viski, Almancı olduğunu anlayalım.
<laughs> İçeceğin viski olsun be! Tevfik abi, ayıp ettin.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır.
Memleket her gün düğün, bayram. Oynamaktan geçilmez.
Buldun oynayacak adamları. Hepsi boklaştı. Cazcı oldu herkes.
Hadi be, alacaksın Kırkpınar'ı işte. Hadi.
Hadi pehlivan, kalk. Hop, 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 hop. Hop, hop.
Wenn die Soldaten durch die Stadt marschieren, öffnen die Mädels die Fenster und die Türen.
İç bakalım pehlivan, dualıdır, alacaksın kemeri. Bir sene bedava tıraş benden.
Sabahlan gidiyoruz, haberim yok deme.
Pehlivan varken bana ne gerek be? Dükkanı kime bırakayım, yakın bir yer olsa neyse, ekmek parası vallahi.
Neyin var baba?
Bir şeyim yok. Soğukladım herhalde.
Doktora götüreyim mi seni?
Bir şeyim yok benim. Bir şerbet yapsın tatlı tatlı.
Bu Alman'ın en kuvvetli ilacı. Her derde deva.
Acıymış Meret.
Bir tane de şundan iç dayı.
Nasıl oldu babam?
İnlemesi kesildi. Rahatladı biraz. Sen yatsaydın, sabah erken...
Uykum yok, sen yat. Bir ihtiyacınız olursa Tevfik Usta'ya deyin. Gelince hesaplaşırız.
Abim biraz verdiydi, bize yeter.
Hadi be, gecikiriz. Pehlivan nerede pehlivan?
Çıkıyorlar.
Hadi gecikmeyelim.
Babama iyi bakın.
Bir şey olmaz be. Eski toprak o, demir gibi. Bismillah.
Bayrağı unuttuk Cemile, bayrağı!
Baba ne kalktın, hastasın.
İyiyim ben, hiçbir şeyim yok.
Öpeyim baba. Hakkını helal et.
Helal olsun. Bilal, birkaç kuruş para var burada. Belki mi lazım olur.
Kaç sene kısmetimde taşıdım. Beni mahcup etmedi. Sana uğur olsun. Hadi, güle güle.
Eyvallah.